Ah, abla niye silah almıyorsun abla?
Unuttum ya. O kadar param var.
Right on top mid right.
Lütfen yetişeyim lütfen.
Short. Short. Side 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 one side. Right one. Short one smoke in smoke.
Cengiz abimiz vefat.
Çok iyiyim ya.
Yine bana sıktın.
<laughs> Çok iyiyim değil mi?
Bayağı.
Bir tık kıskandın sanki, ne diyorsun?
Ama crosshair'ın güzelmiş. Ay teşekkürler. Sonunda değiştirdim ya. Ne yapıyorsun Games? Bugün biraz böyle sessiz ya Murat. Sebebini bilmiyorum ama şöyle ki TikTok da böyleydi biliyor musunuz? Dedim orası kötüyse buraya geleyim. Al işte. Üzülüyorum. Yok yok sana. Biz bizeyiz işte. Akşam gelirim. Bu oyun bitsin gideceğim.
Ne esnedin ya?
<laughs> Gel.
Uy. Uf.
Santres Crosshair'ını biliyor musun? Google'ın çok iyi.
XANTARES Crosshair. <laughs>
Game öyle diyorsa bir denemek lazım.
Senin yayın kapatıp açıldı mı, ne oldu?
Evet kapatıp açtım ya. Sıkıntı var yazıyordu da. Kapat yaptım.
Sıkıntı biziz kral <laughs> desin.
Sıkıntı varsa çözeriz. Oha.
Oha çok şimdi tek. Anti-spawn. Tünel var mı? Baksana orada. Yok değil mi? Mid'e gidiyorlar. Go B, go, not go. Bro bro.
Bir kişi vardı.
Mid push. Short coming maybe. Flash.
Sen gelene kadar maç bitiyor zaten.
Kanka niye ki?
Koş.
Adam vurdum. Daha ne yapayım?
Bakın
Takımda 3 vuran kişi var. Lütfen gidip ona bağırır mısın? Karşıda da az vuranlar çok.
Oh, 3 kill. Oh my god. Oha, seni nasıl geçmiş bu 3 kill'le?
He?
3 kill'le seni nasıl geçmiş?
Beni geçememiş ki nasıl geçmiş? Ha daha çok.
Puan olarak hasarda seni geçmiş.
Ha evet bilmiyorum niye. Ha asisti var 4 tane.
Çalmışsın adamdan tabi.
Asla öyle bir şey yapmam bu arada. Tek atıyorum ben. Nerede bunlar? Ayıptır.
Nerede dedikten sonra var.
Hepsi ikisi mid. Kurbağa gibi zıplıyorlar.
Hayattan vurdum.
Ama sen oyunu okudun mu? Okudum. Bacaklarım yüzünden bırakmıştım. Yatak falan kalmıştım. Sonra bırakmıştım aslan. 7 yıl sonra gideceksen dikkatli ol. Nasıl yani? Ha halı saha.
B.
Tamam Games.
Okay. B clear. Spasiba.
Spasiba balşoya.
Şuraya ne oluyor?
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür etmek istemiyorum.
Balşo aslında büyük demek de ikisi birlikte kullanınca öyle kullanılıyormuş. Ben ebelik bitirdim arkadaşlar. Ebeyim ben aslında. Ben bir ebeyim.
Arkadaşlar, doğumunuz varsa
Ne homeless.
Ебать, хорош.
Ah,
eşiniz hamileyse, siz hamileyseniz lütfen sarayı çağırmayın. <laughs>
şu an doğuma giremem ki.
Yeter esnediğin yeter. Uyutacağım ben o yayında ya.
Ay. 3'te uyudum.
E ben 5'te uyudum, 10'da kalktım.
Ben de kaçta kalktım? 9'da kalktım. Yani 6 saat uyumuş muyum? Uyumuşum. Niye uykum geliyor?
Normalde ne kadar uyuyorsun ki?
Normalde 4-5 saat.
Oha, çok iyi. Ben bir ara öyle denedim de yok ya.
Ben cumartesi günü sabah 5'te eve gittim. Akşam 8'de kalktım. Oha. Yani 15 saat uyudun.
Nerede adam? Bomba bendeymiş.
Ben gördüm adamı bu arada, vurmadım. O beni vurursa üzülürüm.
Adam beni vurmaya geliyor. Vur onu. Aferin.
Bakayım silah var mı? Bana sıkıyor. Ha, yukarıda.
Bana sıkmıyor. Bana sıkıyor.
<laughs> Bana niye sıkıyorsun? Görürsün sen. Bekle. Tamam.
<laughs>
Abla, abim evleniyor ama ben seni izliyorum. Düğünde misin? Ya da bu saatte düğün olmaz ki. Olur mu bu saatte düğün?
Olur olur. Bazıları yapıyor ya düğün salonunda. Ama büyük ihtimal bu saatte yapmıyorlardır. Bence.
Hazırlık vardır.
Bence de. Olmaz diyen de ne bileyim yani. <laughs> Kral. Allah sabır versin abine. Adamlar bomba atıyor. Bizim takım bana vuruyor. İki kişi vurdular bana bir de ya. Bir kişi de değil. Bir öl de güleyim sana. <laughs> Neyse şurada bedava silah var.
Of ya, sen niye ölmedin ki?
Enayi silah. <laughs>
Ona rağmen 73 canı var.
Adam vurdu. Sen vurdun.
Abla sen doğulu musun? Hayır, Azerbaycanlıyım ben. Hep de doğulu diyorsun bana ya.
Allah kafama vurdular.
Fark etmez tabii ki ama yani neden?
Abo. Bizim adamın bıçağı ne güzel.
Sağ olun, sağ olun. Hayırlı olsun, hayırlı olsun Enur. Enur bugün sizde oluyor mu bilmiyorum ama düğünlerde küçük kardeşlere para falan geliyor. Abinden para iste. Hayırlı olsun parası.
Yes.
Ben Hataylıyım, yurt dışındayım.
Ben de Hataylıyım. Neresindensin?
Abla sen doğulusun işte, Azerbaycan Avrupa'da mı? Ha, öyle mi oluyor? Allah Allah. Hayır, ben Azerbaycanlıyım.
Coğrafi bilgi mektedir arkadaş. Ben de merkez, Antakya merkez.
Şimdi Antalya'da mısınız?
Armutlu Sümerler.
Antakya'da mı?
Antakya. Yok ya, Antakya kaldı mı ki? Depremden sonra GG.
Orada mıydınız?
Evet, ben oradaydım.
Yani yaşadın onu. Her şeyi.
Oo.
Şaka yapıyorsun ya.
Bizim ev yan yattı gibi, öyle diyeyim sana yani. Abi geldiler abi. Seni izliyoruz.
Niye?
Mid'de duydun. Arkandan geliyor short'ta. Gel gel geldi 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 geldi. Ve
Vaa, çok iyiydi. Neyse arkadaşlar, yayınımız bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> zirvede bırakıyoruz.
Çok espri yapayım. Bir kadın gülmüş, öbürü de papatya. Vay, çok iyisi. Bunu hiç duymamıştım bu arada.
Yanıcıya atma. <laughs> Yanıcıyı niye atıyorsun?
Niye? Atabilsem keşke. Olmadı.
Bak bunu bile atacağım bak şimdi.
Bunu bile. Atamadın değil mi? Oh olsun.
Hmm. Attım.
Hani yok burada. Ya yalan söyleme ya.
Ha, görmüyor musun?
Tamam da onu önceden atmıştın ya.
Burada burada, aşağıda aşağıda adam. Öldü öldü, gel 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 gelsene. Bak ölüyorlar bizimkiler, koş. Burada gördün, burada burada, aşağıda aşağıda.
Ay dur dur dur.
Bunu vur bunu vur, lütfen lütfen. Sen çok iyisin ya. We are the best dedi, gördün mü?
Evet. Benim fotoğrafım niye gözükmüyor?
Ne demek?
Sen best bir arkadaşsın diyor. <laughs> Best. Best year. Abla KPSS ne zaman çalışacaksın? Ben Azerbaycanlıyım ve Azerbaycan'dayım. KPSS çalışamam ki. Şimdi şöyle bir kural koymuşlar Türkiye'de. Yabancıysan KPSS'ye çalışıp KPSS'ye girebiliyorsun. Ama atanamıyorsun.
Ne alaka ya? O çok mu sağ?
Ben dedim ki hani sınava girip de atanamayacaksam neden sınava gireyim? Bir parlama.
Al işte sana. Hızlı davransam vurabilirdim. Bizim bilgisayar dükkanı yıkıldı. Orada en az 5 bilgisayar vardır. Ciddi misin? Çok geçmiş olsun ya. Geçmiş olsun demeye bile dilim varmıyor çünkü çok kötüydü. Nasıl geçebilir ki?
Ne bu?
Hı?
Deprem mi?
Hmm.
Deprem berbattı ya. Allah kimseye yaşatmasın. City. Short coming.
Yine Balıkesir'de deprem olmuş bugün.
Ben ona uyandım bu arada.
Bitmiyor. Ciddi misin?
Evet.
Ben yayını yeni açmıştım. Bildirim geldi. Ya da bildirimi yeni gördüm.
Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben şimdi gidiyorum. Akşam TikTok'a gelirim. Hadi bye. Belki de buraya da gelirim, bilmiyorum. Burası çok sessizdi. Bakarız.